Takip ediyorsunuz. Allah'a binlerce şükür beş çocuk annesiyim ben. Yedi tane de torunumuz var. Allah nasip ederse sekizinci yolda inşallah gelecek. E, dolayısıyla hayatımda hem kendi yaşadıklarım hem kızlarımın yaşadıkları e, ve şu an gelinimin yaşadığı hamilelik ve doğum e, deneyimleri oldukça fazla var. Bir de büyük bir aileyiz. Yani e, işte yıllardır eğitimciyim. Etrafımda çok fazla genç kadın var. Onların doğum hikayeleri var. E, şimdi e, bugünler biraz zor günler. Ama aynı zamanda bugünler çok büyük nimet olan günler diye düşünüyorum. Birkaç gündür hep böyle düşünüyorum. Yani bugünlerde hamile olmak ne demek? Bugünlerde gebe olmak ne demek diye düşünüyorum. Böyle yüreğimin bir yanı acıyor. Çünkü büyük bir kaygı yaşadığınızı düşünüyorum. Her şeyden önce işte doğum yapacağınız hastane kaygısı, yani temiz mi değil mi? Ee, sizi uzun süredir takip eden doktorunuz acaba o güne kadar sağlam olacak mı? İşte o mu girecek, başkası mı girecek? Temiz hastane bulamazsam muayenehanede mi doğuracağım, evde mi doğuracağım? Ee, ay acaba e, şimdi hani sizlerin hep aklında eşinizin yanınızda olması var. Bizim böyle hayallerimiz yoktu. <laughs> Dört kapı arkada kaldıydı adamcağızlar, kendi kendimize doğurmuştuk. Ee, ama yani eşim yanıma girebilecek mi, girmeyecek mi gibi böyle bir takım sorular var. Ve tabii en önemlisi, en önemlisi yani bu süreci ben sağlam geçirecek miyim bu virüse bulaşmadan ve virüse bulaşmadan geri dönecek miyim? Şimdi bu virüse bulaşma tarafı bizim hiç şeyimiz değil, ihtisas alanımız değil. Yani orada herkes kadar siz de kendinizi koruyacaksınız. Devamlı bilim insanları konuşuyorlar. Hamileler risk altında mı, hamileler risksiz mi, bebekler risk altında mı? Bu soruların cevabını dünya bilmiyor. Çünkü korona hayatımızda çok yeni biliyorsunuz. O yüzden siz herkes kadar kendinizi koruyacaksınız inşallah. Şimdi bunlar böyle aklımdaki olumsuz tarafları. Ama bir de bu işin beni çok heyecanlandıran bir olumlu tarafı var. Ee, ben e, gerçekten böyle uzun yıllardır, yani mesela son on beş yıldır etrafıma baktığımda bir şey görüyordum. Gebeler e, bebeklerine değil, doğum e, sonrasında, doğum yani hastane odasında ve sonra evde yaşanacak sosyal etkinliklere o kadar kendilerini kaptırıyorlardı ki, e, yani e, doğum odasında işte doğum fotoğrafçısı, odanın, hastane odasının süslenmesi, geleceklerin ıvır zıvır hediyelerinin verilmesi, evde bin çeşit atraksiyon, tüm bunları yaparken ruhunu ve bedenini bebeğine yöneltebilme noktasında ciddi bir engelle karşılaşıyorlardı. Biz Hacer'le beraber Doğasında Doğum Derneği'nin e, üyeleriyiz. Hatta Hacer kurucularından ben sonra e, girdim.
Biz e, kadın doğumcu doktorlar, ebeler, doğalalar bir araya geldiğimizde de e, ben eğitimci olarak katılıyorum, üçü de değilim. E, hep konuştuklarımızdan biri bu. Yani kadın doğumu yaşayamıyor, doğum sonrası lohusalığını yaşayamıyor.
Hı hı.
Başkaları için bir şeyler planlarken bebeğine ayırdığı zaman, bebeğinle geçirdiği kaliteli zaman, zihnini yüreğine, bebeğine verdiği zaman elinden alınıyor diye dertleniyorduk. Şu an siz çok şanslısınız çünkü hastane odası, <laughs> hastane odası süsleyemeyeceksiniz, fotoğrafçınız olmayacak, evinize misafir gelmeyecek.
Bravo.
Ya hocam eve misafir gelmemesinin güzel tarafı ne diyebilirsiniz? Üç kızımın doğumundan biliyorum. Bana özellikle psikolog olan kızımın çok net şu cümleyi söylediğini söylüyorum. Anne, bu süreç misafir ağırlayacak süreç değil.
Hı hı.
Ben yeryüzünün en önemli misafirini ağırlama yolculuğuma başladım. Benim kucağımda bir bebek var. Lütfen arkadaşların hayırlı olsun demeye sonra gelsinler anne diye çığlık attığını biliyorum. Bir psikolog ve bir psikoterapist olarak, yani bir bilim kadını olarak o bunu söylüyordu. O yüzden siz ve bebekleriniz aslında çok şanslı. Çok şanslı.
Evet.
Siz bütün bedeninizle, bütün ruhunuzla anneliğinizi yaşayacaksınız canlarım benim.
Evet.
İnşallah Rabbim hayırla, selametle yavrularınızı kucağınıza almayı nasip etsin ve bütün coşkunuzla, bütün bedeninizle, bütün ruhunuzla inşallah doğum sürecini ya da ya da bilinmez, yani bir yerinde sezaryen olursa bilinmez, onun sonrasındaki keyfi ve sonra da emzirme sürecini yaşayıp koronadan çıktığımız günlerde siz de bebeğinizi arabaya koyup sokağa çıkacak hale gelesiniz diyor.
Hı hı. İnşallah.
Sözü uzmanına bırakıyorum. Hacer, ne yapacak bu kızlar?